Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Ay hiç bilmiyorum. Kadın ismi. Aleyna olabilir mi? <laughs> Cemil olabilir. Onun gibi olabilir, bilmiyorum.
Kur'an-ı Kerim'de geçen tek kadın kimdir?
Tek kadın. <laughs> Hazreti Rabia mı? Ben şu an bilemiyorum, kusura bakmayın. Sallamasyon bir şeyler olacak ama kusura bakmayın.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Hazreti Meryem mi?
Meryem, evet Meryem.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Kur'an-ı Kerim'de
Adı geçen tek kadın.
Yağmur hadi bakayım, sen daha çok hakimsin konuya. Hadi ben biraz uzağım da. Lan bari bizi yayınlamayın, dur dur. <laughs> Boş yere, eyvallah.
Teşekkür ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Benim.
Kur'an-ı Kerim'de geçen tek kadın kimdir?
Hazreti Hatice. Fatma.
Ayşe.
Ayşe mi?
Ay ben sonra hiç bilmiyorum. Ayşe. Hazreti Ayşe.
Fatma.
Fatma mı?
Başka soru yok mu?
Peki, teşekkür ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Ya valla inan var ya, onları biliyorum da. İnan biliyorum yani ama şu an kafam torunda, oraya gitmem lazım benim.
Kur'an-ı Kerim'de geçen tek kadın kimdir?
Hazreti Ayşe. Ay Hazreti Havva.
Bilmiyorum.
Evet, dindar.
Bence de Hazreti Havva.
Kim?
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Ne?
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Bırak Kur'an-ı Kerim'i, lazım değil fazla.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Hazreti Meryem.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Kur'an-ı Kerim'de tek ismi geçen kadın kim midir? Abi nereden bileyim ben ya?
Tahmin yok mu hiç?
Yok abi. Senin vardır Burak, gel. Burak gel gel, senin vardır. Gel abi, gelmiyorlar. Vallahi tam bilmiyorum, yalan söylemeyeyim.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Abi ne diyeyim? Fatma diyeyim abi.
Peki, teşekkürler. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Bilmiyorum.
Vallahi bilmiyoruz. Başka soru sor abi. Tek kadın mı geçiyor ya? Hazreti Hatice olabilir mi? Soruyorum. Hazreti Meryem olabilir mi?
Vallahi bilemeyeceğim. Yok. Çok bir alakam yok.
Peki, teşekkür ederim. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Hazreti Hatice.
Havva anamız mı?
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Hazreti Ayşe mi abi? Havva mı abi? Fatma olabilir mi?
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Ne?
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Fatma değil mi? Hazreti Fatma diye biliyorum. Ayşe.
Hatice, Rabia değil mi?
Anne tek kadın.
Tek kadın. Rabia.
Bana kalırsa. Tamam, ben vazgeçtim. Hazreti Meryem diyorum, <laughs> konuyu kapatıyorum.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın kimdir?
Tek kadın Hazreti Hatice. Ay, hiç bilmiyorum. Hazreti Meryem.
Amine.
Peki, teşekkürler.
Doğru muydu?